Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik.
Komik. Komik.
Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez.
Saçlarında kendini
Hele dişler, hele dişler.
Sonra hatta olsun. Hoştan topun sorusu.
Pazara giderim. Neydi? Hadi çağır.
Pazara gidelim. Bir çilek alalım. Pazara gidip çilek alalım.
Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım?
Apur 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 gidelim.
Pazara gidelim. Bir çilek alalım.
Bir büyük çilek alalım. Pazara gidip büyük alalım.
Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım?
Apur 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 gidelim.
Hani ver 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 ver. Daha istedin mi mami? <laughs> Pamira bunlar kimin mi?
İstiyorum, istiyorum.
İstiyorsun. Kimin bunlar?
Benim, sizin değil.
Senin. Hadi çağır. Ellerim tombik tombik. Kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez.
Hı?
Senin ellerin kirli mi?
Hı?
Kirli mi ellerin?
Şimdi?
Ne göreyim? Hadi çağır şimdi. Hey raçiçki, hey gidve.
Ne?
Çağıracaksın mı? Çok mu işin var? Çok mu işin var?
Şimdi evet, şimdi çileklerimi giyiyorum.
Versene azıcık bana da.
Ama
Hadi çağır. Zelençuci koytu ne yede. Toy golom nüşlere. Na.
ben de bak.
Hı? Hadi çağır bir türkü de kapalım artık, sıkıldım.
Ellerinde çok komik.
Bir çekicim var. Ne çekiç tutuyor seni ne bir şey. Hadi yap çüz.
Tschüss.
Ver baba öpücük. Ne söyleyeceksin Mehmet'e?
Ne diyeceksin Mehmet'e?
Ama ama hayır.
Azıcık süslü dur de, hiç duramayın süslü kıvırcık. Diyeceksin mi Mehmet'e bir şey? Ne diyeceksin?
Baba.
Baba?
Ben bisiklet istiyorum baba.
Ben bisiklet istiyorum baba. Nasıl renk alsın babam bisikleti? Hadi düşündün de söyle.
Buldum.
Nasıl?
Buldum.
Nasıl buldun? Hadi söyle bakalım.
Bir fikrim var.
Fikrim var. Ne fikrin var?
Pembe.
Pembe bisiklet istiyorum babandan. Kim aldı sana bunları? Kim?
Beni
Nereden aldı onları? Nerede?
nerede?
Pazardan. Hadi çağır pazara gidelim.
Ara gidelim.
Bir çilek alalım.
Çilek alalım.
Şapur şupur şapur şupur.